Emeklileri yüzde on sekiz buçuk artı bin lira, S S K ve Bağkur emeklileri ise yüzde on iki, asgari ücrette yüzde yirmi oranında artar diye düşünüyorum.
Evet, bir arkadaşımız da diyor ki peki S S K ve Bağkur emeklileri en düşük emekli maaşının üzerine seyyanen zam yapılır mı? Ne düşünüyorsunuz?
Yapılması yüzde yüz gerekli. Dün Dünya Gazetesi'nde bu konuyu yazdım. Çünkü insanlar enflasyona karşı alım gücü değerini kaybettiği emekli aylıklarıyla zar zor geçinmeye ya da memur aylıklarıyla ya da işçi aylıklarıyla ya da asgari ücretle geçinmeye çalışıyor. Ücretlerin, emekli aylıklarının ayrıca arttırılmadan sadece enflasyon farkı verilmesi hiçbir işe yaramaz. Hükümet yetkilileri hep şunu söylüyor ya, enflasyon düştükçe alım gücü artacak. Bu yüzde yüz yanlış bir bilgi.
Evet.
Enflasyon, Şebnem Hanım, bugün ben Sözcü T V'de Özlem Gürses'in programındaydım sabah. Orada da söyledim. E, diyelim ki enflasyon bundan sonra sıfır oldu. Mucizevi bir olay oldu ve Türkiye'de diyelim ki enflasyon sıfır oldu. Yani on altı bin sekiz yüz seksen bir lira diyelim ki hiç artmayacak. Sıfır enflasyon on altı bin sekiz yüz seksen bir lira kaldı. E, şu anda kiralar yirmi bin lira. E, kirada yirmi bin lirada kalacak. E, öyleyse emekli aylığı sıfır enflasyonda bile demek ki emekli aylığı kirasına yetişmeyecek.
Fark etmeyecek.
Emekli aylıklarının, ücretlerin ayrıca adına refah payı mı dersiniz, seyyanen artış mı dersiniz, intibak mı dersiniz? Ayrıca bir düzenlemeyle enflasyonun üzerinde arttırılması gerekiyor ki bir miktar alım gücü değeri artsın. Bu nedenle iki bin yirmi altı yılının Ocak ayında hükümetin ben buna sıcak bakmadığını düşünüyorum.
Evet.
Hükümet sadece enflasyon farkı verip geçmeyi hedefliyor. Ama muhakkak ve muhakkak emekli aylıklarına bir dokunuş gerekiyor. Ücretlere, asgari ücret ve diğer ücretlere de işsizlik sigortası fonundan mı, vergileri bir miktar düşürerek aradaki farkı çalışanın maaşlarına ilave ederek mi, sigorta primlerini bir miktar düşürerek aradaki farkı çalışanın maaşlarına ilave ederek mi, bilmiyorum artık hangi yöntemi denerlerse denesinler, muhakkak ayrıca bir şey ortaya koymaları gerekiyor. Çalışanlar için farklı, emekliler için refah düzeyini bir miktar arttıracak enflasyonun üzerinde bir artışa gitmekten başka şu anda ikinci bir alternatif çıkar yolu yok.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Umu-, umuyoruz hükümet de bunu artık, e, düşünür ve Ocak ayında emeklilere, gerçekten bütün emeklilere, şimdi, e, haberlerde sürekli memur emeklilerine yapılması gereken seyyanen zam yapılmadı vurgusu yapılıyor ama artık iş sadece hani evet yasal hakları doğru Eee, sözler de verildi bununla ilgili. Bu da doğru ama artık iş gerçekten de hani, eee, çığırından çıktığı için S S K Bağkur memuru emeklisi herkese, bütün emeklilere bir seyyanen zam yapılması gerekiyor ve bunun da bu şekilde vurgulanması gerekiyor. Çünkü seyyanen zam yapılmadığı takdirde Özgür Bey'in de dediği gibi enflasyon istediği kadar düşsün, hiçbirimizin alım gücü yükselmeyeceği için biz aynı yoksulluğu yaşamaya devam edeceğiz.
Yüzde yüz. Ama şöyle, şimdi hükümet biliyorsunuz ortaya bir şey atıyor ve insanları tabiri yerindeyse kandırarak belli bir süre ortaya attığı ve gerçek olmayan durumu gerçekmiş gibi gösterip inandırıp oyalıyor.
Evet.
Mesela ne demişlerdi? Bakın bu konuyla alakalı değil ama bu konuya benzer bir yalan. Türkiye'nin işte Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılında Lozan Anlaşması bitiyor. Artık madenlerimizi kendimiz arayacağız, madenlerimizi kendimiz çıkartacağız ve Türkiye zengin olacak diye yıllarca insanları kandırdılar.
Evet.
Bilmeyen, okumayan, sokak röportajlarında bile o kadar inanmıştı ki insanlar. Evet, Türkiye'nin yüzüncü yılında Lozan Anlaşması sona eriyor. Biz doğal kaynaklarımızı kendimiz kullanacağız, zenginleşeceğiz. Bakın bu yalan herkese yayıldı. Gerçekmiş gibi herkes buna inandı.
Evet.
Ve ya herkes demeyeyim, inanmak isteyen, inan, kitleler, bilmeyenler ve inandırılmak isteyenler inandırıldı.
Bilmeyenler ne olduğunu.
Şimdi şunu söylüyorlar, bakın benzer bir durum. Diyorlar ki enflasyon düşecek, alım gücü değeriniz artacak. Bu imkansız bir durum.
Evet.
Enflasyon düşse de ayrıca ücretlere, emekli aylıklarına ilave bir dokunuş olmadan alım gücü değerinin yükselmesi Şebnem Hanım imkansız. Ne bizi oyalasınlar, ne kandırsınlar, ne de bizi izleyen kişiler buna kansınlar, inansınlar. Çünkü böyle bir durum matematiksel olarak imkansız.
Evet, mümkün değil.
Mümkün değil.
Zamanla göreceğiz. Şimdi, eee, Özgür Bey, Bağkurlular var bekleyen. Eee, Bağkur işte yapılandırma olacak mı, ihya olacak mı? Eee, borç, eee, işte borçlanma yapacak olanlar var. Doğum borçlanması, askerlik borçlanması, yurt dışı borçlanması, emeklilikle ilgili işte eksik prim günü olanlar var. Biraz böyle bu konulara değinelim. Çok önemli çünkü çok fazla sorular geliyor bunlarla ilgili. Eee, sorularınızı da arkadaşlar görüyorum şu anda Özgür Bey'e sormak istediklerinizi aktaracağım. Ama Özgür Bey'in öncesinde aktarmak istedikleri var bu konular çünkü hakikaten, eee, son derece böyle sadece bizim kanallarımızda en doğru bilgiyle en detaylı şekilde aktardığımız bilgiler. Eee, o yüzden Bağkur'la mı başlasak acaba? Bağkur ihya ile ilgili.
Bağkur'la, Bağkur'la ilgili başlayalım. Bakın hiç kimseyi sıkmadan kısa kısa bilgiler aktarmaya çalışacağım.
Bağkur'da kadınlar ve erkekler sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihi dahil bu tarihe kadar sigortalı olmuşsa E Y T'nin kapsamı içindeler.
Hı hı.
Kadınlar yedi bin iki yüz gün, erkekler dokuz bin günle yaş şartı olmadan ya da kadınlar elli altı yaş, erkekler elli sekiz yaşında beş bin dört yüz günle de Bağkur'dan emekli olabiliyorlar. Bağkur'da Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesinde Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın sosyal medya paylaşımında da denilmişti ki Bağkurların prim gün sayısı bir miktar geriye doğru çekilecek. Beklenti şöyle olmuştu. dokuz bin günün yedi bin iki yüz güne erkeklerde, kadınlarda da yedi bin iki yüz günün beş bin dört yüz güne düşebileceği düşünülmüştü. Ama bu konu seçim bittikten sonra hiç ele alınmadı. Yani Bağkurlar şu anda Türkiye'de üvey evlat durumunda. Bağkur primi ödüyor ama emekli olması çok zor, çabalıyor ve emekli de olamıyor. Şimdi bana şöyle kısaca örnek vereceğim. X'ten bunun örneğini bugün yaptım. Biraz uzun bir çalışma oldu. Ben hazırlarken sıkılmadım. Umarım insanlar okurken sıkılmazlar. Kendileriyle ilgili bir durum. Şimdi bir kişi, Şebnem Hanım bakın örnek veriyorum. bir bir bin dokuz yüz doksan dokuz yılında sigortalı olarak çalışmaya başlamış. bin dokuz yüz yetmiş altı doğumlu bir erkek bir bir bin dokuz yüz doksan dokuzda sigortalı olmuş. Yaklaşık olarak altı yıla yakın bir süre çalışmış. iki bin yüz elli gün. Sonrasında iş yerini kapatmış. Pardon, işten ayrılmış, iş yeri açmış. Öncesinde de askere gitmiş beş yüz kırk gün. Şimdi bu kişi bir bir iki bin beş yılında iş yeri açmış ama bugüne kadar hiç Bağkur primini yatırmamış. Çıkan aflarla silinmiş, silinmiş, silinmiş. Yani bu kişinin bakıldığı zaman E Y T kapsamında iki bin yüz elli günü var. Başka hiç günü yok. Sadece bir Mayıs iki bin yirmi bire kadar borçlar silindi. bir Mayıs iki bin yirmi birden sonraki borçlar silinmedi.